Hit a motherfucker with a stiff arm, ooh. Fuckin' with a nigga like me won't do. Left, right, left, right, left, right, ayy. Stop tryna get on my shit like move. Hit a motherfucker with a stiff arm.
Bekleyin köşede. Bak.
Geliyorum.
Biri on altı olunca direkt yola başlasın. Diğer kişiler de yirmi iki tane olduğu zaman bir balta bir kazma alsın.
Ben başlayamam. Ben balta kazma alıyorum.
Balta kazma bende.
Hayır, bir tanesi sende olacak.
Tamam o zaman yol bende.
Tamam. Sen balta al, ben kazma alırım.
Tamam.
Ortaya çek.
Ortaya niye gidiyor?
Kanka yanlarda nereye?
Tahtada kaplayamıyorum.
Ben yapayım mı? Sen salsana bana. Bana sal. Bana sal. Ya. Kırmızı bizim elmasa gitti.
Sıkıntı yok. Direkt kırmızı kırarız biz de.
Ortadan kırmızıya yol yapayım mı?
Yap hemen.
Ama kille kaplı. Gelmen lazım hemen.
Tamam, geliyorum peşinden.
Hızlı yol yapamıyorum. Haberin olsun. Elim yağlı.
Adamlar geri dönüş yaptı hemen. Seni git, adamlar gördü seni. Zıplıyorlar ilk onlar da yukarı. Bir düştü aşağı.
Doğum bitti.
Mal.
Saldırın.
Oha ne koydu be.
Tahta var burada, tahta var. Kırdım.
Kes anam.
Ya.
Tamam. B'de be fırını bekleyin, fırını bekleyin, fırını bekleyin.
Fırına girme, fırına girme.
Beni de bekleyin.
Değil mi?
Heh. Atlayın. Heh, güzel geldi.
En verimli şekilde fırını, al fırını aldık ha.
Tamamdır. Bunları atıyorum. Birinci demir seçeceksin onları alıp. Şunu çöpe alsana. Şunu. Şunu. Atar mısın oraya? Hangi base'e gideceğiz?
Ee, mavi.
Fark etmez. Kırmızıya da gidebiliriz.
Hayır sarı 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 sarı.
Bizim elmas. Ha.
Tamam, ben yapayım yol.
Bye, have a great time.
Yap serisinden yapın.
Ben kaçayım direkt sarıya gidelim biz.
Sonra mavi. Zaten bitti sonra. Kazman baltam var.
Bunlar sadece yün kaplıyorlar.
Demir... Ne var?
Kim düştü aşağı orada? Süleyman düşmüş.
Ne yapalım?
Atlıyorum ben kafasına.
Çok memnun kaldım.
Ha, hoşça kal sana.
Çok güzel. Atlıyorum.
Bu da bir. Anam bir beni dövüyor.
Hadi eyvallah.
At, at, attık bunu da aşağı, direkt maviye koş gel.
Tam biri
Maviye kaçın. Ortadan yol yapacağım. Elmasla bekleyin, ortadan yetişeyim onlara.
Hayır, aşağı gel. Aşağı atladım ben. Adam beni görmez inşallah, peşimden gelmez. Adam peşimden geliyor mu? Gelmiyor, tamam.
aldım aldım arkadakini kanka.
Tamamdır.
Arkamdan kırmızı geliyor bana. Yolumu kesiyor.
Gördüm gördüm seni.
Bulamaz.
Kanka az bir şey
Birader sen hayırdır?
Bitti.
yol çekiyorum.
Bloğum bitti çabuk. Tamam, kırmızıyı uçurdum bir tık.
Kırdım ben.
Gel.
Ama öldüm.
Helal. Eyvallah.
Tamam ben kırmızı
Hadi halledin siz onları.
Tamam, ben de maviyi.
Şu fırını aldım hemen ben. Şunu aldım. Şunu koydum. Şunu tamamdır.
Tamam, mavinin iki kişisini eledim.
kırmızıyı eledim bir tanesine.
Helal. Şöyle koşuyorum direkt ortaya. Kırmızının bir tanesi base'inde. İnşallah uzatmazlar oyunu. Aa, tekerden dört tane çıkıyor Emerald. Güzel.
Aa gördüm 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 gördüm.
Kırmızı şu anda elmasına gitti. Bizim bizim base'e gidebilir.
Bizim elmasa gidiyor.
Ateş topu atıyor bak.
Bizim yatağa gitmiş lan.
Allah Allah, ateş topu atınca bedi mi kırdı şimdi?
Tamamdır.
Geliyorum. Üç kalbim var ama yine de geliyorum.
Ya düşmedi o. Koş Alperen gel. Ben de
Atla kanka atla
Ben fall damage'den ölürüm
demir kılıç var gel buraya.
atla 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 atla.
atlarsam.
Anam.
Şimdi sıçtım ağzına.
Çıktılar.
Evet tek yedim.
Ben de tek yedim. Fırını bekle.
Ben atlarsam fall damage'den ölürüm.
<laughs> Bekle bekle.
Tek yiyip geleyim mi? Tek yiyip geleyim mi?
Fırını bekleyin.
Bekleyin fırını, tek yiyip geleyim.
Tamamdır hemen.
Elmas set adam.
Şunu alayım ben de.
Dur. Şöyle biraz kenara çekmeye çalışacağım adamı.
Çubuk da alabiliriz he.
Oo! Ha!
Hızlı kanka. Tamamdır.
Tamamdır hemen. Koş buraya.
Abi fırını bekliyordunuz değil mi? Heh, evet.
Bekledik.
Evet.
Aa benim setim yok, setim var.
Kanka ben çubuk aldım.
Blok alamıyorum lan.
Evet.
Adamlar yandan bize ateş topu atıyorlar. Birinin arkasından bir ses geliyor.
Evet evet matkap sesi geliyor ama birinden evi sikiyorlar galiba.
Benim. Ar ar arkamı zorluyorlar kanka.
<laughs>
<laughs>
Bekle, elmaslarından gidiyorum. Diğer elmasa kaçıyor bak.
Ya.
Base'dekini sıkıştıralım üç ve bir.
Tamam bunu tek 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 döverim, tek döverim bunu.
Oğlum bir blok koymuşum, görmen lazım.
Golem var, golem var yanında.
Sıkıntı mı var birader?
Fark etmez.
Beni dövdü ama tamam dövmedi. Gir fırına.
Ölüm.
Ha, ben de ölüyorum. Kalk. Açarken aşağı düşüyordu gerizekalı. Aa!
Gerizekalı deyip kendi düşmesi.
Mükemmel.
Sana ne?
Nereye kaçıyor adam? Oyunu kaç yıl boyunca kaçarak oynuyor?
Bye bye. Hadi Allah'a emanet.
Artık kartopu.
Sağlık, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz kanka. Oğlum çok seri bir.